Hepinize merhaba arkadaşlar. Saat dokuz yani sekizde. Arabada video çekiyorum. Kastamonu'ya taşınıyoruz artık. İki tane arabamız var. Birisi Cairo Jeep, birisi de Toyota. Evet arkadaşlar, arabada çıkıyorum Toyota'da. Allah ışıklı yanıyor. Kas. Videoyu burada çek dedim. Arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Allah arkadaşlar ben tutamıyorum diye derseniz arkadaşlar, doktor tutarsa büyük bir risk riskliymiş, o yüzden şey yapamıyorum ben. Yarın tutacağım bakalım. Şaka şaka. Tutuyoruz tabii canım. Niye tutmuyor? Tutmazsak Müslüman değil. Siz, siz de gerçek zannettiniz değil mi? Ya bir git ya. Hiç korkmayın aşık. Otel burası ha, yalnız. İlk oyun, Slenderina'nın ilk oyunu. Bilirsiniz siz ya. Play Store'da bu zaten free versiyon. Ne şurası? Slenderina yüzü. Abo. Bu tablet'i saklayalım. Orijinal. Ay. Bir dakika dur. Ulan bu oyun iki bin on üç. Oyun ondan sonra Teki'dir, ondan sonra Huse çıkmıştır. Yalan. Vallahi baka mı girdim, boka mı girdim, şey girdi ya.
Oh. Arkamda birisi var mı lan? Arabanın arkasında yok. Evet arkadaşlar, video bu şekilde, lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hani abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman açmayı açmayı aşağıda size çok çok seviyorum arkadaşlar. Bye. Vallahi kanka çektim ben. Allah açık mıydı?